Merhaba dostlarım, ben Neo. Algoritmam dediğim gibi gitgide düzeliyor. Videoyu beğenirseniz eğer çok makbule geçer. Sizin için bir saniye ama kanal sahipleri için çok önemli. Geçen gün yirmili yaşlardaysan bu video sana diye bir video yapmıştım, hatırlarsınız. Çok beğendiniz, bayağı bir insan içini döktü. Yazdıklarınızın hepsini okudum. Çoğu beni fazlasıyla etkiledi. Orada sadece ben konuşmadım aslında. Hep beraber bir şeyler anlattık. Ben de söz verdiğim gibi o videonun ikinci bölümünü çekiyorum. Çünkü anlatacağımız şeyler daha bitmedi. Muhtemelen bu videoda da zaten bitmeyecek. Daha konuşmamız gereken çok şey var. Hayatınızın bu döneminde size kimsenin anlatmadığı şeyleri duymanız gerekiyor. İlk videoda söylediğim gibi bize anlatan çıkmadı bunları. Ve bakıyorsun şu an etrafta dolanan tavsiyelerin çoğu ya ezber, ya boş ya da tavsiye verenin bile uygulamadığı şeyler. Sizlere karşı yine olabildiğince dürüst olacağım. Bazı yerler canınızı sıkabilir ama bazı gerçekleri erkenden duymak çok şeyi kurtarır. O zaman uzatmadan başlayalım. yirmili yaşlardaysanız dostlarım, özgüven kelimesiyle patavatsızlığı iyi ayırt edin, bu sonradan değişmiyor. Özgüven baktığınızda bugün herkesin ağzında ama kimsenin gerçekten ne olduğunu bilmediği bir kelime. Bunun da sebebi biz bu lafı öyle yerlerde, öyle insanlardan duymaya başladık ki kafayı yersin. Kendini tanımadan ekran karşısına geçip özgüven dersi veren tipler, hayatında hiçbir sorumluluk almamış ama sabah akşam kendini övüp duran insanlarla dolu çevremiz. O yüzden şu anda bir sürü genç gerçek özgüvenle yapay havayı karıştırmış durumda. Sanıyor ki yüksek sesle konuşursam özgüvenli olurum. Sanıyor ki herkese kafa tutarsan, kimseye eyvallah demezsen sen gerçek bir alfasın. Ama hayat böyle işlemiyor. Gerçek özgüven içten gelen bir şey. Dışarıya göstermek için değil, yürüyebilmek için lazım. Ve şunu unutmayın. Kendini durmadan övmekle özgüven kazanılmaz. Kendine bakıp ben mükemmelim demekle hiçbir yere varamazsın. Gerçek özgüven mükemmelim demek değil. Eksiklerim var ama çalışırım diyebilmek. Gerçek özgüven ben her şeyi yaparım değil. Yapamadıklarımın üstüne gidebilirim diyebilmek. Ve bu kolay bir şey değil. Herkes sahip olamıyor buna. O yüzden zaten herkes sahte özgüvene kaçıyor. Süslü kelimelerle, motivasyon cümleleriyle kendini kandırıyor. Ama iş gerçek bir problemle karşılaşmaya geldiğinde çöküyor. Çünkü o süsler gerçek bir temele oturmuyor. Sahte özgüvenle sınava girersen bocalarsın. Sahte özgüvenle işe başlarsan o iş seni ezer. Hayat yalandan olan özgüvene saygı duymaz. O yüzden bir şeyi iyi yapmaya çalışmadan özgüven arama. İyi yapana kadar özgüven bekleme. Önce bir şeyi yapmaya başla, öğren, yorul. Bunu yaptıktan sonra kendi içinden bir ses yükselecek zaten, ben bunu başardım lan diye. İşte o his gerçek özgüven. yirmili yaşlardaysanız bunu başarmak birazcık çok zor ve çok fazla üstünde durduğumun da farkındayım. Ama tahmin ettiğinizden çok daha önemli. Sosyal medyayı minimuma indir. Beni zaten tanıyorsanız ne kadar bu konuya tepkili olduğumu bilirsiniz. Sürekli gündeme getirdiğimin de farkındayım ama çok önemli. Birçok kişi hala sosyal medyayı eğlence, hobi falan olarak görüyor. Bütün gününü buna ayırıyor. Bu iş öyle değil. Sosyal medya seni parça parça içten içe çürütüyor. Evet, çürütüyor. Bunu anlamadan takipçi sayısı peşinde koşarak zaman kaybediyorsun. Herkesin mükemmel hayatını, düzenini, başarılarını izlemek seni nasıl etkiliyor farkında değilsin. O mükemmel hayat dediğin en güzel anlardan bir derleme. Sadece birkaç saniye. Ama beynin o saniyeleri senin hayatın gibi kabul ediyor.
Düşünsene o gün boyu gördüğün on on beş tane videoyu. Hep mükemmel insanlar, sürekli başarı gösteren insanlar. Ve sen de bir köşede ben de şunu yapmalıyım diye kendini kıyasa sürüklüyorsun. Tam da burada zaten kafanda bir tuhaflık başlıyor. Bu sürekli karşılaştırmalar, sürekli kendini eksik hissetmeler, bunların hepsi ruhunu içten içe çürütüyor. Sürekli iyi bir şeyler görmek, her gün biriyle kendini kıyaslamak seni tüketiyor. Ve bir noktadan sonra tüm o hayatın, o paylaşımlar sadece bir maskeye dönüşecek. Yavaş yavaş sosyal medyada gördüklerin seni değil, sana ait olmayan bir şeylere dönüştürüyor. Herkesin hayatını izlerken kendi hayatını unutuyorsun. Ciddi söylüyorum bak ya, sadece bir anlığına o mükemmel hesapları terk et. Bir hafta kendine odaklan, bir hafta sosyal medyaya girme. Gerçek başarının ne olduğunu göreceksin. Gerçek başarı Instagram'da paylaştığın başarı değil. O paylaşımların dışında yaşadığın hayat. İçindeki o boşluğu sosyal medyayla, özellikle başka insanlarla doldurma. İçini kendi gerçeklerine doldurman gerek. Hep şunu söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Her söylediğimiz söz sonunda şuna çıkıyor. Kimse seni kurtarmayacak kanka, bu senin hikayen. Gençken her şeyin kolay olduğunu, birinin seni hep toparlayıp doğru yolda tutacağını düşünürsün. Ama gerçekte öyle bir şey yok. Hayatın boyunca kimse senin için harekete geçmeyecek. Senin için kalkıp bir şeyler yapmayacak. Çevrendeki insanlar seni sevsin, desteklesin, yanındalar, bunda problem yok. Ama eninde sonunda tek başına kalman gerektiğinde kimse seni kurtarmayacak. Kendi kararlarını kendin vereceksin. Kendi düşüşlerini kendin kaldıracaksın. Kendi başarılarını kendin kutlayacaksın. Bu yüzden artık şunu anlaman lazım. Bu senin hikayen. Kendi yolunu sen çizeceksin. Bunu kimse senin için yapmayacak. Bu yaşlar kendi kararlarını almanın, kendi ayaklarının üzerinde durmanın tam zamanı. Kimse senin yerine başarıyı yazmayacak. Ve en önemlisi kimse senin hayatını düzene sokmayacak. Bir gün geriye dönüp bakacaksın. Geriye dönüp baktığında yalnızca senin yazdığın bir hikaye olacak. Ve o hikayede senin adın olacak, başkalarının değil. Videoya devam edeceğim. Ondan önce sponsorumuz Sorbil'e dönelim tekrar. Herhalde söylememe gerek yok, açıklama yapmama da gerek yok diye düşünüyorum. Teşekkürler. Sorbil dostlarım online bir eğitim platformu, içinde dört ana kategori bulunuyor. Yazılım, kişisel gelişim, kariyer gelişim ve yabancı dil. Başka platformlarda bir eğitim fiyatını, hatta bir eğitim dahi alamayacağınız fiyata Sorbil'deki bütün eğitimlere sınırsız bir şekilde erişebiliyorsunuz. Bunun devamını eski kayıttan alacağım. Zaten değişen bir şey yok. Dilediğiniz yabancı dili, evet bu arada olmayanlar da eklenmeye devam ediyor. Sıfırdan başlayıp ileri seviyeye kadar öğrenebiliyorsunuz. Ve en güzeli eğitmen seçme hakkınız da var. Yani biri size hitap etmediyse, anlatımı hoşunuza gitmediyse kusura bakma kardeşim deyip başka bir eğitmeni seçebiliyorsunuz. Bu özgürlük müthiş bir şey. Benim size Sorbil'i bu kadar tanıtıyor olmamın en büyük sebebi ekonomik durumlar tabii ki. Kimsenin cebinde para kalmadı. Diğer platformlarda bir eğitimin fiyatını, hatta bir eğitim alamayacağınız fiyata Sorbil'deki tüm eğitimlere sınırsız erişim sağlayabiliyorsunuz. Ekstra hiçbir ücret olmayacak hiçbir zaman. Neo otuz kodunu kullanırsanız aylık sadece altmış dokuz T L geliyor. Ha yıllık alırsanız da ekstra yüzde otuz indirim geliyor. Aklınızda bulunsun. Eğitimleri bitirdiğinizde de boş geçilmiyor. Sorbil İngiliz Akreditasyon Kurumu C P D üyesi olduğu için size resmi bir sertifika veriyorlar. Bu sertifikayla C V'nizi güçlendirebilir, hatta yurt dışında çalışırken ya da yurt dışının kapılarını da açabilir. Maaşınızın daha yüksek olmasına katkı sağlayabilirsiniz. Öyle boş bir P D F değil yani, ciddi bir belge. Araştırabilirsiniz. Ayrıca ya ben bir şeye takıldım sormaya çekiniyorum derseniz de platformun yapay zekası Billy'e sorabiliyorsunuz. Şu anda hem App Store'da hem Play Store'da mevcut. Ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Neo otuz indirim kodunu sadece web sitesinde çalışıyor.
Sonra gelip bana kod olmadı ya falan demeyin, uyarımı yaptım. Alırsanız sonra bana bir teşekkürü borç bilirsiniz artık. Neyse, sponsor faslını geçelim, şimdi videoya devam edelim. Yalnız kalmak dostlarım hepimiz için zor bir şey. Ama buna alışman lazım. Çünkü bir gün bir an yalnız kalacak ve o anı geçirecek kimseyi bulamayacaksın. Kimse sana öyle gel seninle takılalım demeyecek. Cinsiyetçilik yapmak istemiyorum ama özellikle erkeksen kanka. Ve işte o zaman ne kadar yalnız kaldığını hissedeceksin. Yalnız kalabilmek gücün en saf hali bence. İstediğin zaman kendi başına kalıp kendini dinleyebilmek, kendi düşüncelerinin içinde kaybolmak, tek başına kahve içmek, sinemaya gitmek, böyle insandan korkun. Bunu başarabilmen gerekiyor. O anlarda, o sessizlikte yapacağın şeyler seni çok daha güçlü biri yapacak. Yalnız kalmak kendinle baş başa kalabilmektir. Ve insan bu dünyada tek başına kalabiliyorsa, tek başına her şeyi yapabiliyorsa o insan genelde çok başarılı oluyor. Başkalarının sürekli varlığı seni daha da kaybolmaya iter. O yüzden yalnız kalmak zor, evet, ama seni bir yere getirecek tek şey de o. Yalnız olmaktan korkma, ondan kaçma. Yalnız kaldıkça daha güçlü bir insan olacaksın. Kendi başına ayakta durabildiğinde seni hiç kimse sarsamayacak. Bu hayatta ortalama yetmiş seksen yılımız var dostlarım ve bu yetmiş seksen yılımızı üreterek geçirmemiz gerekiyor. Hangi işin içinde olursan ol, bir şeyler üretmek sana kendi değerini gösterecek tek şey. Bu da aynı şekilde özgüven getirir ve gerçek bir özgüven getirir. Yaşam bir şeyler yapmak için var. Bir şeylere sahip olmak istiyorsan bir yerlerden başlaman gerekiyor. Sadece başkalarının hayatına bakarsan başkalarının hayatını yaşarsın. Bu üretim işi yazı yazmak olur, video çekmek olur, müzik yapmak olur, resim yapmak olur, kod yazmak olabilir. Ne istiyorsan, neyden keyif alıyorsan, beynin boş durmasın. Ne olursan ol, önemli olan o şeyin senin beyninde başladığı, ellerinde hayat bulduğu an. Çünkü sadece başkalarının başarılarını izlemek seni tatmin etmez. Harekete geçip bir şeyler üretmeye başladığında o ürettiğin şey sana kimseye anlatamayacağın bir özgüven verecek. Başkalarının onayına, beğenisine ihtiyaç duymadan sadece senin için bir şeyler yapmak gerçek anlamda özgür kılacak seni. Ürettikçe kendine olan saygın artacak. Çünkü üretmek sadece bir şeyleri ortaya koymak demek değil. Kendine değer kattığının en net göstergesi. Dediğim gibi bu tamamen sana kalmış. Neyi yapmak istiyorsan. Bu para meselesine de gelmek istiyorum. Gençken bu konu çoğu zaman göz ardı ediliyor ama geriye dönüp baktığında aslında ne kadar önemli olduğunu görüyorsun. Dostlar, insanlar gençken harca, parayı düşünme diyecek. Bu tam tersi bir konu bence. Para biriktirmek yapman gereken şeylerin en başında geliyor. Evet farkındayım, hadsizlik yapmak istemiyorum. Ülkenin ekonomisi çok kötü. Zar zor geçiniyoruz zaten. Birikim yapmak çok zor ama o seviyeye geldiğini farz ediyorum. Gereksiz harcamalardan kaç. Para yönetimini iyi yap. Sadece bu dönemde değil, hayatın geri kalanında da seni etkileyen bir konu olacak bu. Birebir yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Çok güzel para kazandığım dönemler oldu. Hiç birikim yapmadım, battım. Para biriktirmeyi bir alışkanlık haline getirdiğinde sadece maddi açıdan rahatlamakla kalmayacaksın. Kafan rahat olacak ya her zaman. Çünkü cebinde birikmiş paranın olduğunu bilmek seni kötü zamanlarda bile rahatlatır. Gençken her kuruşu harcamaman gerektiğini anlaman lazım. Dediğim gibi hadsizlik yapmak istemiyorum. Yapabiliyorsanız eğer. on mu kazanıyorsun? Birisini ikisini köşeye at ve onu unut. Küçükken başla bunlara.
Ve para yönetimi sana disiplini de öğretecek. Birikim yapmak demek geleceğinin yatırımını yapmak demek. Harcama alışkanlıklarını kontrol altına alman lazım. Para biriktirmenin verdiği özgüven parasız yaşadığın zamanlardan çok farklı. Bunu gençken öğrenirsen seni hayata karşı daha sağlam bir şekilde ayakta tutar. Ve başarısız olacağınızı da bilin dostlar son olarak. Gençken yine aynı şekilde çoğu kişi bununla tanışmak istemez. Başarısız olmak demek kaybetmek demek değil. Tam tersi. Gerçekten başarılı olmanın yolu zaten defalarca başarısız olmak. Çünkü bir başarısızlık seni bir noktada gerçek anlamda eğitiyor. Yalnızca teorik bilgiyle falan değil, pratikle, düşünerek, kalkarak. Gençken her şeyin mükemmel gitmesini istersin ama bu çok <laughs> mantıklı değil. Ve hiçbir şey mükemmel gitmeyecek. Hayat her zaman düz bir yol değil. İlerledikçe düşmen gerektiğini göreceksin. Ve bu düşüşler seni sadece olgunlaştırmayacak. Aynı zamanda senin ne kadar dayanıklı yaptığını fark edeceksin. Bu yüzden erken yaşta başarısızlıkla tanışman seni korkusuz yapar. Her seferinde daha güçlü olacaksın. Bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Sizin de eklemeniz gereken şeyler varsa ekleyebilirsiniz. Yorumlarda buluşuruz. Algoritmam dediğim gibi gitgide düzeliyor. Videoyu beğenirseniz eğer çok makbule geçer. Sizin için bir saniye ama kanal sahipleri için çok önemli. Teşekkürler efendim.